Bir zamanlar her şeyden sürekli şikayet eden, her Allah'ın gününün hayatının ne kadar berbat olduğunu düşünen bir kız vardı. Hayat ona göre çok kötüydü ve sürekli savaşmaktan yorulmuştu. Bir problemi çözer çözmez yenisi çıkıyordu karşısına. Genç kızın bu yakınmaları karşısında mesleği aşçılık olan babası ona bir ders vermeye niyetlendi. Bir gün onu mutfağa götürdü. Üç ayrı cezveyi suyla doldurdu ve ocağa koydu. Cezvelerdeki sular kaynamaya başlayınca bir tanesine patates, bir tanesine yumurta, bir tanesine de kahve tanelerini attı. Daha sonra kızına tek kelime etmeden beklemeye başladı. Kızı da hiçbir şey anlamadığı bu faaliyeti izlemeye devam ediyor ve sonunda ne olacağını merakla bekliyordu. Ama o kadar sabırsızdı ki daha ne kadar bekleyeceğini sormaya ve sızlanmaya başladı. Babası onun bu ısrarlı sorularına cevap vermedi. Bir süre sonra adam cezvelerin altındaki ateşi kapattı. Birinci cezveden patatesi çıkarttı ve bir tabağa koydu. İkincisinden yumurtayı çıkarttı ve onu da bir tabağa koydu. Daha sonra üçüncü cezvedeki kahveyi de bir fincana boşalttı. Kıza dönerek sordu. Ne görüyorsun? Patates, yumurta ve kahve diye alaycı bir cevap verdi kızı. Daha yakından bak bir de dedi babası. Patatese dokun. Kız denileni yaptı ve patatesin yumuşamış olduğunu fark etti. Aynı şekilde yumurtayı da inceledi. Kız yumurtanın da katılaşmış olduğunu gördü. Sonunda kızın kahveden bir yudum almasını istedi. Söyleneni yapan kızın yüzünde güzel bir gülümseme belirdi. Ama yine de bütün bunlardan bir şey anlamamıştı. Bütün bunlar ne anlama geliyor baba diye sordu babasına. Babası patatesin de yumurtanın da kahve çekirdeklerinin de aynı sıkıntıya maruz kaldığını söyledi. Yani hepsi de kaynar suyun içine atılmışlardı. Her biri bu sıkıntı karşısında farklı farklı tepkiler vermişlerdi. Patates daha öncesinde güçlü, sert, tavizsiz görünürken Kaynar suyun içerisine atılınca yumuşamış ve güçten düşmüştü. Yumurta ise çok kırılgandı. Dışındaki ince kabuk içindeki sıvıyı koruyordu. Ama kaynar suda kalınca yumurtanın içi sertleşmiş, katılaşmıştı. Ancak kahve çekirdekleri bambaşkaydı. Kaynar suyun içine atılınca kendileri değiştiği gibi içindeki suyu da değiştirmişlerdi. Ve ortaya tamamen yeni bir şey çıkmıştı. Sen hangisisin diye sordu kızına. Bir sıkıntı kapını çaldığında nasıl tepki vereceksin? Patates gibi yumuşayıp ezilecek misin? Yumurta gibi kalbini mi katılaştıracaksın? Yoksa kahve çekirdekleri gibi karşılaştığın olayların duygularını olgunlaştırmasına ve hayatına ayrı tatlar katmasına izin mi vereceksin?